Dağ nasıl insan insana kavuşur.
Kavuşmaz. Yine insan insana kavuşur.
Şükür kavuşturana.
Bu aralar iyi kavuşuyoruz hocam. Allah Allah daim etsin.
Elhamdülillah.
Ee, tabii hocam memleketteydi biliyorsunuz. Ee, memleketinde Sıla-i Rahim yaparken hocamdan da ayrı kaldık. Ee, videolarda hep söylüyordunuz hocam video video. Bak şimdi üst üste videolar gelince mutlu oluyor hocam.
Tamam, daha beni aramadılar. Onlar yoldadır büyük ihtimalle.
İnşallah.
Ee, arkadaşlar sağ olsun takipçilerimiz.
Sen balığı falan ver, siparişleri levrek veriyorsun değil mi?
Evet, bu arada burada levrek levrek tarifi yapan bir arkadaşımız var. Orta Doğu Balkanların en iyi rehberi. Yine levrek tarifleri geliyor. Evet.
Oh, aleyküm selam.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Evet sevgili arkadaşlar gelmeye başladı. Hocam e, bugün çok ilginç bir konu var.
Evet.
Ben de merak ediyorum. Gazze ile alakalı biraz da değil mi?
Hı hı. Ee, aslında konu sadece Gazze değil ama e, Gazze işin penceresi. Ve arkadaşlar biz bugün e, hocamla e, buluşacaktık, görüşecektik. E, bu bilgiyi bu sabah mübarekler getirdiler. Yani planlanmış bir şey değil.
Evet. Plan, yani yayın tamamen spontane yani.
Heh. Aynen.
Yayın planlamamıştık.
E, evet.
Evet.
Şimdi e, bu arada tekrardan e, bir müjdemizi de hatırlatalım.
Aleyküm selam. Evet, ben şöyle alayım size hocam. Zeki Bey'i de. Bu arada neredeyiz hocam? Sultan Sultan Abdülhamit Han'ın olduğu yerdeyiz.
Güzel bir yerde. <laughs>
Ee, burası güzel bir yer. Türk ocaklarının olduğu yerdeyiz.
Evet.
Muhammed Atsız kardeşim, çok teşekkür ederiz.
Selam olsun.
Evet, buyurun hocam, müjdeyi verelim beraber.
Bu sefer e, Zeki Hocam versin.
Evet, inşallah daha önce de duyurusunu yapmıştık. Şu anda e, kontenjanımızda sınırlı sayıda yer kaldı. iki Ağustos Cumartesi günü e, gezimiz olacak. Beyazıt Camii, Çemberlitaş ve Nuruosmaniye. E, rezervasyon yaptırmayan misafirlerimiz lütfen bir an önce rezervasyonu yapsınlar.
Evet.
Sonradan yer kalmayınca bize kızmasınlar.
Evet, eyvallah. Ramazan Korkmaz.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederiz. Ee, takipçilerimiz Serdar Yılmaz. Çok teşekkür ederiz. Bu arada hocam, şimdi Zeki abi söylüyor ya. Buradan tabii söylesek artık yolda da gördüler bugün gezerken. <laughs> Orta Doğu Balkanların rehberi deyince hemen tanıyorlar. Biz sizi tanıyoruz diyorlar. Kim diyorum? Hani var ya Orta Doğu Balkanlar.
Anladım.
Bak isminden çok o ünvana takılıyor herkes.
Evet, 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 evet.
Güzel bir ünvan. Evet hocam, e, Nuruosmaniye dedik.
Evet.
İnşallah.
İnşallah Çemberlitaş var, Beyazıt Camisi var.
Osmanlı'nın nuru.
Oraların e, çok önemli sırları var.
Evet.
İnşallah o gezide o sırları aralamaya e, çalışacağız.
Evet inşallah kaç gün? Üç gün kaldı herhalde.
Üç gün kaldı.
iki Ağustos Cumartesi. E, tüm hazırlıklar yapıldı herhalde, değil mi?
Çok az yerimiz kaldı aynı. Evet, evet, şu anda bütün hazırlıklarımız yapıldı. Ee, tarihimiz belli. Zaten buluşma saatimiz de belirlendi. Sadece onu rezervasyon yapan misafirlerimize paylaşacağız. Bazen misafirlerimiz soruyor neden söylemiyorsunuz saatini falan vesaire diye. Bu e, bizim e, bir politikamız, hem güvenlik açısından da bizim için de önemli, hocamız için de önemli.
Evet.
E, biz bunu sadece rezervasyon yapan misafirlerimizle paylaşıyoruz. Onun için bize kızmasınlar lütfen.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz Zeki abi. Arkadaşlar hepinizi de bekliyoruz inşallah. iki Ağustos Cumartesi günü Manolyo Tur önderliğinde yapılacak gezimize hepinizi bekleriz. Ee, onu da söyleyelim. Melik çok teşekkür ederiz takipçimiz. Hakkı Bayram çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, hocam başlayalım mı?
İnşallah.
Evet.
Şimdi e, arkadaşlar diyecekler nereden çıktı bu e, diye. Tabii sonuçta Gazze şu anda e, sadece ümmetin değil, dünyanın bir yarası. Şimdi arkadaşlar e, yine izleyicimize soralım. Kıyametin saati belirsiz değil mi? Yani evet, zaten e, Kur'an'da ayette de var.
Evet.
Kıyametin saati Allah katındadır. Vakti geldiği zaman Allah onu açacaktır. Evet, kıyamet bu kadar gizli. Şimdi peki e, size tarihçisiniz. Biraz tarihe dönelim.
Dönelim hocam.
Tarihte insanlar imparatorluklar, devletler kurmuşlar.
Evet.
E, devletlerin daha büyük imparatorluklar kurmuşlar değil mi?
Roma İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, Pers, Makedonya, evet.
Evet, Pers İmparatorluğu, Makedonya İmparatorluğu e, ve bakınız,
Burak Seferoğlu, çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Şimdi neden yapmışlar bu insanlar? Mesela bir Makedonya'da İskender niye kalkmış ta Balkanlardan Afganistan'ı geçerek Hindistan'a kadar inmiş veya İskenderiye'ye kadar inmiş. Veya Napolyon niye gitmiş? Ta Moskova'ya kadar gitmiş, Mısır'a kadar gitmiş.
Evet.
Ee, veya işte ecdadımız şeye kadar gitmiş, Viyana kapılarına kadar. Sonra tabii ki bu işi e, başarmak Britanya İmparatorluğu'na nasip olmuş. Güneş batmayan imparatorluk olmuşlar. Şimdi her zaman ne diyorduk? İzleyicimize soralım. Devletler metafizikten bağımsızlar mı? Soralım.
Evet arkadaşlar, devletler metafizikten bağımsız mı? Ee, herkes malum cevabı verecektir diye düşünüyorum.
Tamam.
Hayır, hayır değiller, hayır.
Evet.
Herkes demiş.
Ve en önemlisi arkadaşlar, devletler e, yıldızlarla ilintilidir.
Evet. Evet. Hatice abla da izliyor, buradan selam olsun Hatice ablaya.
<laughs> Selam olsun. E, devletler yıldızlarla çok ilintilidir. Yıldızın enerjisi çok ilintilidir.
Evet.
Ve bakınız, konu başlığımız neydi hocam? Gazze'nin kıyamet sırrı, im, im, gizli görevi.
Gazze'nin kıyamet sırrı ve imparatorlukların gizli görevi.
Heh.
Ne?
Şimdi arkadaşlar, evet ne dedik? Kıyametin saati Allah katında gizli. Ve bakınız e, Allahu Teala insanlığı yaratırken, e, dünyaya gönderirken, daha belki insanlığı yaratmadan önce, biliyorsun insandan evvel altı nesil daha dünyada geldi geçti. Elbette ki e, kıyameti Allahu Teala daha e, dünya yaratmadan önce muktedir kılmıştı.
Evet, Mustafa Tatlı'nın da çok selamı var hocam.
Ha, selam olsun <laughs> değerli izleyicimiz.
İzliyoruz diye mesaj atmış. Umut abi çok teşekkür ederiz Umut abi.
<laughs> Oo, özledik.
Bak bugün seni arayacağız Umut abi. Ee, yayından sonra seni arayacağız.
<laughs> İnşallah.
Evet. Buyurun hocam.
Bu e, bakınız.
Sonra ben böyle araya giriyorum diye kızıyorlar bazen de anlamıyorlar. Ya bunlar sevdiğimiz insanlar. Yapıyorlar. Bir mesaj, bir selam çok görmeyin. Biz de bunları söyleyelim ya.
Ya bizim yolumuz sohbet yolu arkadaşlar.
Sohbet yolu ya. Allah Allah.
<laughs> Şey var.
Anlatamadık hocam bunu. Evet.
Şimdi e, tabii ki Cenab-ı Allah kendi katında gizlediği bazı sebeplere bağlamış bu işi.
Evet hocam.
Ha, bakınız, bunlardan biri de dünyada nizamın sağlanmasıdır. Bakın e, yeryüzünde yeri gelmiş puta tapılmış, yeri gelmiş e, ateşe tapılmış. Hani Allah inkar edilmiş fakat insanlık bir şekilde devam etmiş. Ha, ama bakın e, puta tapanlar olsun, ateşe tapanlar olsun veya başkaları, gene de onlar bile kendilerince bir nizam vermişler.
Belli bir nizam, bir düzen vardı değil mi hocam?
Evet. İşte Cenab-ı Allah e, bu nizamla görevlendirdiği, ilintilendirdiği metafizik varlıklar varmış arkadaşlar. Ve bakınız, bu metafizik varlıklar E, nasıl yapıyorlarmış? Bazı kahramanlara gözüküyorlarmış arkadaşlar. Ve diyorlarmış ki bak, e, teşekkür ederiz.
Bir olay var. Çok teşekkür ederiz.
Eğer sen şunu şunu yaparsan biz sana yardım edeceğiz. Ama bunun şartları ne? Ee, onların gösterdiği yolda bir nizam sağlamak. Fetihler yapmak ve nizam sağlamak. Hatta bakınız, ha, bazen bu nizam tersine bir nizam da olmuş. Nasıl ki Cengiz Han. E, Cengiz Han çöllerde, şey, e, Moğol çöllerinde bir e, göçebe birisiydi.
Evet. Taklamakan çöllerinde.
Heh. Ama sonra ne dedi? Bakın ben Tanrı'nın yeryüzünde kırbacıyım dedi. İşimi yapıyorum sadece dedi. Ha, o bir tersine bir e, şeydi. Demek ki kainatta böyle şeyler olabiliyor.
Evet.
Bilemeyiz sırrını. Ha, hakeza şu. Bakınız, devletlerin ve imparatorlukların veya kralların görevi e, yeryüzünde asayişi sağlamak, huzuru temin etmek. Ve e, neden? Çünkü Cenab-ı Allah kıyametin bir sırrını buna saklamış. Eğer yeryüzünde nizam tamamıyla bozulursa bu kıyamet saatini etkiliyormuş arkadaşlar.
Evet.
E bakın şu anda e, bu sabah mübareklerin getirdiği haber şuydu. Gazze'de yaşananlar artık yani o kadar dokundu ki bir şeylere, gayretullah'a.
Hocam Gayretullah'a dokundu ya.
Ne?
İzleyemiyoruz artık.
Heh.
Vallahi içimiz kan ağlıyor.
Aynen bakın Gazze'nin e, kilometre karesi ne kadar bilmiyorum ama o kadar yerde yapılan zulüm artık koca e, dünyayı etkileyecek bir şey çalıştırmaya, yani bir etkiliyor. Tabii ki saatini biz bilemeyiz, Allah biliyor. Ama dediler ki yani şu anda o kadar devlet var ya, Allah katında bunlar işlemi yapmıyor e, mesabesindeymiş. O yüzden de diyorlar ki artık bir şeyler daha hızlanacak, bekleyin dediler. Ve de peşinden de önce Rusya'da bir deprem haberi aldık. Bayağı büyük bir depremdi.
Bugün hocam e, bildiğim kadarıyla sekiz nokta sekiz.
Aynen. Öyle söyleniyor. E, tsunami uyarısı da yapılmış herhalde. Artı bir de yanardağ patlamış.
Evet.
Bakın diyorlar ki art, e, zaten kıyametin önü sıra zelzeleli yıllar gelir ya, hadis bu.
Hı hı.
Artık diyor bekleyin. Yani bu hani derler ya, e, kıyamet alametleri bekler bekler bekler, sonra bir tesbihin koptuğu zaman tanelerin ardından düşmesi gibi gelir diye.
Ayşe Demir Dilber çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Şimdi bakınız.
Yapay deprem mi diyenler var hocam.
E, hayır değilmiş. Zaten yapay depreme gidip niye boş okyanus şeyde yap?
Ha, Rusya bir deney mi yaptı acaba diye.
Yok hayır.
Ha.
E, bakın Rusya kendi topraklarına yakın bir yerde niye deney yapsın? Kendine niye zarar versin?
Hmm.
Yani yapacaksa bile e, çok uzaklarda yapar.
Evet.
Mesela eskiden şey vardı bilirsiniz. E, mesela Pasifik Okyanusu'nda nükleer deneme yapar. Fransa gider Pasifik Okyanusu'nda nükleer bomba denerdi.
Hmm.
Kendi topraklarından kilometrelerce uzakta. Ama bakınız artık e, birçok olay yaklaşıyor diyorlar. Özellikle o ortada hep uyardığımız savaş var ya, Melhame-i Kübra'dan evvelki savaş.
Hı hı.
O diyorlar artık sıkıştırıyor yani, zaman sıkıştırıyor. Ve hatta bak şunu da söylüyorlar. Şu an gelen bilgiyi paylaşıyorum.
E, bu deprem oldu ya şeyde e, Ohot Denizi yakınlarında Rus.
Evet.
O diyorlar biraz Rusya'yı Avrupa'ya doğru itti diyorlar yani kıtaları, şey plakaları.
He.
Hatta şey Putin şey diyor ya, geliyoruz bak diye, hakikaten geliyor.
<laughs> Bu şekilde geliyorlar herhalde.
<laughs> Hakikaten yani öyle gelmezse böyle geliyor.
Kumru Kuzey çok teşekkür ederiz.
Şimdi e, şu varmış. Peki bize bunu niye söylüyorlar? Artık buna göre hareket edin diyorlar. Yani geminizin yelkenlerini, e, şeyleri buna göre ayarlayın diyorlar. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyorlar. Ha, şudur. Cenab-ı Allah mevcut devletlerden rahatsız olduğu için onlara verdiği gücü kısacak diyorlar. Bu güç kısınca ne olacak diyorlar? Bunların kontrolleri düşecek diyorlar. Ha, kontrolün düşmesi neye sebep olur? Hadi onu da yazsın arkadaşlarımız.
Yazın arkadaşlar. Bir daha sorun hocam.
E, devletlerin kendi ülke, topraklarında kontrollerin zayıflaması neye yol açar?
Evet. Yazın arkadaşlar. Karışıklık, düzensizlik, kaos.
Evet.
Kim demiş hocam? Bak karışıklık Celalettin Balcı.
Fitne, ka, ka, hepsi.
Okuyalım. İç karışıklık demiş e, Aysel herhalde Hanım. Yönetimin değişmesi demiş Tiger. Yangınlar doğal mı? O ayrı bir şey. Emre Atak kargaşa demiş. Çöküş. Hep böyle hocam.
Evet.
Kaos, isyan, kargaşa, çöküş.
Evet, aynen. E, fitne, hercümerç, kaos, yani bunlar e, çok olurmuş. Yani e, artık bu olayları bekleyin diyorlar. Ha, tabii ki sonuçta yine devletlerin bayrakları olacak ama bakınız bu ruhaniler neden mesela e, Fatih Sultan Mehmet Han demiş ya, ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni.
Tamam oluyor. Büyük bir inanç.
Bakın e, sadece inancın da ötesinde karşısında gördüğü ruhaniler var.
Hmm.
Ey Mehmet, sen bu işi yaparsan biz yanındayız diyen e, metafizik varlıklar var karşısında. Krallar boşuna kral olmuyordu. Padişahlar boşuna padişah olmuyordu. İmparatorlar boşuna imparator olmuyorlardı arkadaş. Ama evet, kahramanlara veriliyordu bu payı arkadaşlar.
Tarih cesurları sever.
Ve ne yapıyordu? Kılıcıyla e, kendince adaleti götürebildiği yere kadar götürüyordu. Hiçbir, bakın mesela diyoruz ya, Napolyon e, dört yüz elli bin askerle gitti Mos- şeye, Rusya'ya. Moskova'ya kadar gitti ama kırk bin kişiyle geri döndü. Ha, inan gidi, daha gücü olsa giderdi.
Evet.
Gidemedi. Diğerleri de aynı şekilde.
Umut abi çok teşekkür ederiz.
E, bizim ecdadımız Viyana'ya kadar gitti.
Evet.
E, dahası başka biliyorsunuz İskender ta Hindistan'a kadar indi. O dönemin şartlarıyla. Neden? Onlara bu enerjiyi veren, onların yanında olan bazı ruhani varlıklar vardı çünkü. Ha, Davutoğlu Süleyman Aleyhisselam'ın da vardı. Şimdi e, bakınız peki. Şu an ne kadar kişi oldu izleyen hocam?
Hocam anlık sekiz yüz seksen beş kişi, iki yüz bir beğeni.
Yine beğenide düşük kaldık.
Evet, düşük kaldı beğeniler yine.
Aha. Lütfen biraz beğenelim ki bu videodan başkaları da istifade etsin.
Ee, sonra diyorlar ki niye hocam ısrarla bunu söylüyor?
Hı hı.
Ya beğenimizin tek şeyini bize bir, şu an beğeninin anlık bir, bir faydası yok. Şu, millet daha çok görsün diye bu bilgileri.
Hı hı. Bakın bilim şey e, bilim insanoğlunun gelişimi boyunca biriktirmiş olduğu bilgiler arkadaşlar.
Evet.
Ha, şu anda bizim bu yayınlarda sizlere sunduğumuz bilgiler Bir yerlerde, ansiklopedilerde, internette yazılı olan bilgiler değil. O yüzden de ve bunlar bize niçin geliyor? Melhame-i Kübra için geliyor. Bakın geçen son yayında söylemişlerdi. O kadar ki bak onların bile zoruna gitmiş. Düşman siz elinde not tutarak izliyor diyorlar.
Gerçekten öyle.
Bakın onlar değer veriyorlar, alıyor. Ha, biz, bize değer vermeyin ama gelen bilgiye değer verin. Yani biz burada önemli değil kimiz, Ahmet, Mehmet sorun değil. Ama burada bize bizlere bu bilgiyi sağlayan var. Bu bilgiyi e, düşman bile elde edemiyor. Ama e, değer veriyor, rotasında kullanıyor.
Evet.
Şimdi peki e, bin kişi olsun hocam, özel bir soru soracağım. Bakalım ne çıkacak.
Evet. İnşallah hocam.
Hı hı.
Ayşe Demir Dilber. Teşekkür ederiz. Ee, yedi yüz otuz dokuz kişiyiz hocam.
Ya düştük mü?
Evet ama beğeni üç yüz on beş oldu bir anda.
Tamam arkadaşlar, bin kişi olursak özel bir soru soracağım bakalım.
Hocam Gazze ile alakalı yine söylüyorlar hani e, ya Gazze'de bu iş hani nasıl bitecek, ne zaman bitecek, gerçekten artık
Hı hı. Şimdi Allah bilir ancak bakın oradaki amin inşallah.
İnşallah bizim bizim orada bir müdahale elimizde biter.
Bakın e, bütün artık e, bu kadar dünyanın
Hocam Ali Ekber'im demiş ki Mossad ajanı mısınız?
pardon
Bize söylemiş, Mossad ajanı mısınız? Ey yavrum ya. Ey yavrum ya. Görüyorsun değil mi hocam? Kimlerle uğraşıyoruz? Ey sevgili dostlar, takipçiler. İşte bir de böyle tiplerle uğraşıyoruz. Evet.
şimdi e, e, şu var.
Göstereceğim ona Mossad ajanını. Aldım notunu. Evet.
Yani o yedi kaç dünya nüfusu sekiz milyar mı? yedi milyar mı? Yani yedi milyar insan altı yüz bin nüfuslu bir e, kasabayı Siyonist zalimlerden kurtaramıyor. Eline alamıyor. Bebekler açlıktan ölüyorlar.
Denize atıyorlar hocam artık şey, pet şişeleri denize atıyorlar oradan al.
Heh.
Ya bu, bu kadar mı acizleştik ya?
Ulaşırsa balıklar balıklardan mı yardım görecek yani o insanlar?
Vallahi billahi ya.
Hı. Şu var.
Rüzgarlardan.
Ee, yani bazı şeyler artık gayretullah'a dokunmuş arkadaşlar. O yüzden de dediğim gibi e, devletlerin yıldızlardan alacağı nurlar düşürülecekmiş. Ve bu da dünya üzerine çeşitli kaoslara e, yol açar diyorlar. Buna göre hazırlıklı olun dediler. Bir.
Tamam.
İkincisi, e, bini yaklaşamayacağız herhalde, değil mi?
sekiz yüz on üç hocam.
Anladım. Peki o zaman e, bekletmeyelim. İnsan şu anda iş çıkış saati de. Şöyle sorayım izleyicilerimize.
Buyurun hocam.
Ee, peki bu e, büyük ruhlar, yani az önce bahsettiğim krallara, padişahlara, imparatorlara yardım etmiş büyük ruhlardan en güçlü olanları hangisi?
Yazın arkadaşlar.
Hı hı. Hadi bakalım.
Evet, çok güzel soru.
Koray Kanacı, Kamacı kanalı ve Politak kanalı izleyicinin e, kültürüne güveniyoruz.
Evet, yazın arkadaşlar.
Belki de şu an yazıyorlar da hocam benim mesajlar yine gitti dondu.
Evet. Gene aynı şey oldu bak.
<laughs> Aynı şey oldu. Bu iki, iki defa oldu böyle ya.
Dışarıda ama böyle olmuyordu.
Olmuyordu.
Demek ki bir müdahale söz konusu hocam.
Söyleyelim ta kardeşimize de bu müdahaleye baksın ya.
Hı hı.
Vallahi şu an mesajlar gitti bak gelmiyor hocam.
Peki. O zaman e, konuyu açıp bitirelim duamızla beraber.
Şöyle göstereyim istersen hocam sana.
Hı hı.
Bak gelmiyor.
Evet, aynı şey olmuş. Hı hı.
Gitti mesajlar.
Ee, şöyle arkadaşlar, Yasin suresinin e, ruhanileri var.
Evet.
Bunlar en güçlüleri, en büyükleri ve bunların e, Müslümanlara yardım edişi arkadaşlar Bağdat Kalesi'nin fethiyle başlamış. Bağdat Kalesi fethedildiği zaman mahzenle girdiği zaman e, bir komutan karşısında onları görmüş. Ve demişler ki e, işte bu emaneti almaya layık mısın? Sorumlulukları kabul ediyor musun tarzında.
Hmm.
Ve bu sorumluluk elden ele, elden ele geçmiş arkadaşlar. Günümüze kadar taşınmış. İşte mesajlar gelseydi şu an peki bu ruhaniyeti en e, muazzam kapasiteyle kullanılacak zat kimdi?
Vallahi gelmiyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam.
Evet. Hazreti en son bunları kullanacak olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam İnşallah.
Sahibi zaman.
Ve arkadaşlar e, bunu düşman da biliyor. Yani şu anda Amerika devletine de yardım eden ruhani varlıklar var. Fransa devletine yardım eden de ruhani varlıklar var. Ve en güçlüsünün yani Sure-i Yasin'in ruhanilerinin muazzam bir şekilde Hazreti Mehdi'ye yardım edeceklerini biliyorlar.
Peki bu e, mübareklerin yardım ettiği şu an yeryüzünde Hazreti Mehdi'den hariç olarak var mı hocam? Üçtür, beştir.
Var ama e, var ama e, sınırlı kapasitede.
Hmm, var ama.
Var ama dediğim gibi bakın e, hı?
Ülkemizde var mı hocam? Ülkemizde herhangi biri var mı?
Ya var ama tekrar söylüyorum sınırlı kapasitede.
Sınırlı kapasite. Anladım.
Yani neden? Allahu Teala e, onun tam randımanlı çalışmasını ona bırakmış.
Hmm.
Yani onun için hazırlık bekliyorlar. Ve e, bakınız şu anda evangelistlerin veya şeytani düzenin e, zalimlerinin planı ne? Deccal'in gelişini hızlandırmak değil mi?
Doğru.
O yüzden de işte insanları orada kanırttılar. Yani Gazze'de e, bir lokma, bir damla suya, bir lokma ekmeğe muhtaç bıraktırdılar insanları. Ama bakın rızık Allah'tandır. Normalde o insanlara rızık takdir edilmiyor mu? Ediliyor. Ama gemileri sokmuyorlar, yardım tırlarını sokmuyorlar arkadaşlar.
bin üç yüz seksen dokuz kişi hocam anladım.
Heh, iyi elhamdülillah. Yine bini geçmişiz.
Evet.
Ee, şudur arkadaşlar. Ama e, hani onlar diyorlar ya Tanrı'yı kıyamete zorlayacağız gibisinden. Ha, tabii ki kıyametin saati Allah katında gizli.
Evangelistler.
Ama e, şu dakikadan sonra bakın dünyada bir şeyler eskisi gibi e, olmayacakmış. O yüzden bize düşen ne? E, ümmete ve Türk milletine, Türk devletine, Türk ordusuna, Türk jandarmasına, Türk istihbaratı, Türk emniyetine, Türk'ün görünmez e, isimsiz kahramanlara düşen ne? Her dönemi şartıyla değerlendirmek, her dönemin e, kontrol edilebilen, edilemeyen değişkenlerini bilerek buna göre hareket etmek, buna göre rota çizmek. O yüzden artık bunu bilelim. Zelzeleli yıllar e, başladı. Kaos artık e, olacak.
Rabbim muhafaza buyursun hocam ülkemizi.
Amin. Özellikle bizim topraklarımızı, Türk topraklarını, İslam topraklarını Rabbim muhafaza ettirsin.
Amin. İnşallah.
Daim devletimizi güçlü kılsın.
İnşallah hocam.
Şimdi e, bu olaylar işte e, bu sebep olmuş. Yani küçücük Gazze ama orada işlenen büyük insanlık suçu o saate etki etmiş arkadaşlar.
Evet.
Gene de vaktini şeyini biz bilemeyiz. Ancak Allah katında saklı. Ve e, en önemlisi şu anda artık biliyoruz ki bakın e, paraları olabilir, teknolojileri olabilir. Ancak manevi yakıtları olmazsa dünyanın en süper gücü bile e, süper güç olamaz. Ve şu anda işte o zaten kıyametin önüsü olacak olan savaşların başlatacak olan o şeyler başlamış arkadaşlar. Ne yapalım? Ee, Allah fırsatı gösterir. Biz değerlendirebilir veya değerlendiremeyiz.
İnşallah değerlendiririz.
Allah bizleri bu fırsatları değerlendirebilenlerden eylesin inşallah.
Amin. İnşallah.
Ecdadımızın bıraktığı yerden sancağı devralıp e, layık olduğu yere taşıyabilmeyi Cenab-ı Allah cümlemize nasip etsin.
Amin. İnşallah. Hocam çok da güzel bir yerdeyiz ya, aklıma geldi şu an.
Evet.
Sultan Abdülhamit Han'ın Cennet Mekanı Abdülhamit Han'ın orada bir duayla bitirelim mi?
Gidelim mi? Peki.
Şöyle geçelim. Abdülhamit Han'ın oraya geçiyoruz. Zeki Bey, Zeki Bey çok yoğun. Şöyle. Demin Said Halim Paşa vardı, gördün mü hocam?
Evet.
Said Halim Paşa'nın.
Hı hı.
Bak gelemeyenler için de gurbetten izleyen de çok e, bizi. Abdülhamit Han önemli bir padişah. Önemli bir sultanlardan da bahsettiniz ya hocam bugün imparatorluk.
Evet.
Bak hocam Ziya Gökalp.
Hı hı.
Ziya Gökalp'in arkadaşlar. Büyük mütefekkir Ziya Gökalp'in de mezarı burada. Ee, Hasan Fehmi Bey. Ha şey ilk basın şeydi.
Aa, evet.
Değil mi hocam? Bakın basından izleyen arkadaşlar da vardır. İlk basın şeydi. Hasan Fehmi Bey'i de e, çekiyorum. Sultan Abdülhamit Han'ın oraya doğru gidiyoruz.
Prens evleniyor.
Cennet mekan. Yedi iklimin sultanı.
Hı. Evladı Osman'dan
Sultan Abdülhamit Han. Ha, Şehzade Osman Ertuğrul Efendi. Aynı şekilde.
Allah rahmet eylesin.
Ab- İkinci Abdülhamit Han'ın torunu hocam işte.
Hı hı.
Bu zaten yeni mezar hocam.
Evet.
Şuraya doğru gir. Bak hocam kim var burada bak. Bir dakika. Burada çok...
Aa, Bağdat'tan bahsetmiştik.
Yok yok yok. O, ha, o değil hocam. Bağdat.
Bak Bağdatlı Süleyman Bey varmış. Belki de o da ruhaniyetten faydalanmıştır.
Ee, bak burada burada hocam. Şeyh Bedrettin burada hocam.
Ama bunu niye, onu niye buraya getirmişler?
Si, Simav Kadısı bak Şeyh Bedrettin tarihte çok meşhurdur. İlk dini isyandır biliyorsun değil mi hocam?
Ee, hı hı.
Dini içerikli isyan. Simavna e, Kadısoğlu Şeyh Bedrettin. E,
Normalde kabri başka yerdeymiş ama yol çalışması sırasında bin dokuz yüz altmış birde buraya taşınmış.
evet.
Normalde ecdat idam etmiş kendisini.
Simav nakarası. Tabii tabii. Osmanlı'da çıkan ilk dini içerikli isyandır hocam.
Hı hı.
Tarih kitaplarında öyle yazar. Evet arkadaşlar. Böyle nurlu, güzel bir yere.
Maşallah.
Hocam Sultan Abdülaziz de burada, amcası biliyorsun.
Hı hı.
İkinci Mahmut burada.
Ee, girmeden e, cümlesinin ruhuna birer Fatiha, üç İhlas okuyalım.
Abdülhamit Han burada. Ee, çok önemli padişahlar. Burada okuyup bitirip öyle girelim hocam.
Peki.
Biz oradan da şöyle bir içeri şöyle hafif göstereyim mi hocam?
Peki, oldu.
Hafif bir göstereyim arkadaşlar. Çünkü gelemeyenler var ya hocam. Evet arkadaşlar. Çok biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Çok nurlu bir yer. Sultan ikinci. Abdülhamit Han türbesi. İçeriye birazdan gireceğiz. Sizler için de dua edeceğiz inşallah. Şöyle gösterelim. Siz de Allah rızası için dualarınızı gönderin. İnşallah.
Önce mübareklerin ruhları için hediye edelim.
Tamam. Dışarıda mı okuyalım hocam? Çünkü burada ziyaretçi çok ya.
Peki, içeri okuyalım.
Dışarıda yapalım duamızı. Rahatsız etmeyelim inşallah. Hocam büyük zatlardan bahsettim bugün. İkinci Abdülhamit de çok önemli bir padişah.
Evet. E, devletten bahsettik. Allah da burada nasip etti.
Burada nasip etti.
Hı hı.
Burada güzel bir dua inşallah edelim.
Evet, önce ruhlarına hediye edelim.
Rabbim yardımcımız olsun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun hocam.
Ee, hocam kapıda çekmişiz.
Hı. Evet hocam.
Hı hı. Bakın. Bak şimdi mübareklerin, tamam mı? On e, şeyli esmalı e, yolları varmış. Yani Hak Teala'ya arzlarını sundukları on, her bir padişahımızın on esmalık ve her birinde farklıymış bu yolmuş bunlar. On esmalık anahtarları varmış. Bununla e, Allah'a dua ederlermiş. Bu da onların sırrıymış. Ha, şu anda bu sırrı niye açıyorsun demeyin. Çünkü artık öyle bir zamandayız ki e, başkaları zaten, o zaten onlara verilmiş bir sır. Hani biz yapsak aynı e, bizi açmazlar belki o kapıyı. Anladınız mı? Ama e, mübarek özellikle ikinci Abdülhamit Han'ın on esmalık bir sırrı varmış. Esma Hüsna'dan on esma.
Maşallah.
Eğer çok dikkatli araştırırlarsa da e, öğrenebilirler de. İpucu da vereyim.
Evet.
Ya, duamızı yapıp peki.
Biz duamızı yapıp içeri girelim. Biz de e, izleyiciler için de ayrıca orada dua edelim hocam.
Peki.
E, İnşallah. Buyurun. Amin.
Bi acin ehucin celle celiyutu cel celat. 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 Bi acin ehucin celle celiyutu cel celat.
Bi acin ehucin cella celitu cel celat. Bi acin ehucin cella celitu cel celat. Bi acin ehucin cella celitu cel celat. Bi acin ehucin cella celitu cel celat. Bi acin ehucin cella celitu cel celat. Bi acin ehucin cella celitu cel celat. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım, Yüce Devleti Ali Osmaniye'nin güzel e, yöneticilerine, güzel padişahların hepsinin bulunduğu bir yerde bizlere nasip ettin, bu duayı yaptırıyorsun ya Rabbi. Geçmişte onların dualarını kabul ettiğin gibi bizim de dualarımızı kabul eyle ne olur.
Amin. Amin.
Allah'ım, onlar bu toprakları canları kanları fedasına fethettiler ya Rabbi, bizlere emanet ettiler. Allah'ım ne olur bizlere bu emanete layık kıl. Ne olur bizleri bu emanete layık kıl. Ne olur bizleri bu emanete layık kıl. Yavrularımıza layık kıl Allah'ım.
Amin.
Allah'ım, Türk devletini cihanın en güçlü devleti eyle ne olur. İslam'ın sancaktarı eyle ne olur. Sahibi zaman kutlu şahsı Hazreti Mehdi kulunu Türk devletini, Türk milletini içinden çıkarttır ya Rabbi ne olur.
Amin.
Allah'ım, cihanda asayiş bozulacakmış. Ya Rabbi sen Türk sancağının olduğu her yer yerde asayişi berkemal eyle inşallah.
Amin.
Ya Rabbi Türk ordusunun koruduğu yerde açlık yaşanmasın. Ya Rabbi Türk devletinin elinin ulaştığı yerde zorluk, meşakkat, en anarşi olmasın ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım düşmanlarımızın her türlü hilesinden, kandırmasından, içimizdeki ajanların, hainlerin fitnesinden ya Rabbi sana sığınıyoruz.
Amin.
Allah'ım ormanlarımızı yakanları, yaktıranları cezalandır ne olursun. Veya onları bize yakalattır ki biz onların cezasını verelim ya Rabbi ne olur.
Amin.
Allah'ım kahraman ordumuzu karada, denizde, havada, yerin altında ve fezada üstün eyle, güçlü eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım zelzeli yıllar başlamış. Sen zelzelerin cümlesini ya Rabbi düşmanlarımız üzerine ver ya Rabbi. Onların bellerine yollattır ya Rabbi. Güzel ülkemizi orman yangınlarından, zelzeleden, salgın hastalıklardan, fakirlikten, kıtlıktan, susuzluktan, muhafa-, kuraklıktan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ders çalışan talebe kardeşlerimize başarılar nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım dijital çağın, e, teknolojik aygıtların fitnesinden onları koru ne olursun. Allah'ım düşmanımızın milletimiz içinde uyuşturucu belası saplamasından, onlara ulaş, bulaştırmasından sana sığınıyoruz ya Rabbi. Hem milletimizi hem yavrumuzu koru ne olursun Allah'ım.
Amin. Amin.
Allah'ım her türlü düşmandan sana sığınıyoruz. Şeytanın bizi birbirimize düşürmesinden, fitne çıkartmasından sana sığınıyoruz ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ne olursun ecdadımızın ecdadımızın durduğu, yarım kaldığı yerden sancağı bize kaldırttır, bize tamamlattır ya Rabbi ne olur.
Amin.
Devlet adamlarımıza güç, kuvvet, basiret ihsan eyle ne olursun.
Amin.
Allah'ım Bizi bize bırakma. Yanımızda ol ne olur. Allah'ım şüphesiz ki sen her şeyi işiten duyansın. Her hali bilensin. Ya Rabbi, ecdadımıza geçmişte verdiğin vazifeye talibiz Ya Rabbi. Hakkımız yok belki ama talibiz Ya Rabbi. Cihan halini görüyorsun Ya Rabbi. Yine bize bizden fayda, başkasına fayda yok Ya Rabbi. Sen ümmetin ve tüm insanlığın kurtuluşu eyle bizleri Ya Rabbi. Amin. Bi sırrı suretil Fatiha. Allahümme salli aleyhi.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Amin. Cümlemizden inşallah.
İçeri doğru inşallah girelim.
İçeri demeyelim. Onun başka bir anlamı var ya.
Ha, e, içeri demeyelim.
Dua burası.
E, türbeye doğru girelim hocam.
Evet. Bakın burada e, bir de bir ağaç var.
Türbeye doğru girelim.
Daha önce konuşmuştuk. Bakalım ağacı gösterir misiniz?
Şöyle.
Mesajlar geliyor mu?
Yok.
Ha, gelmiyor mu?
Gelmiyor hocam.
Peki bu manolya ağacı arkadaşlar.
<laughs> Dondu. Mesaj dondu hocam bak.
Evet. Manolya ağacının özelliği neydi? Kimlerin bahçe?
Onlar söylemeyecek, ben söyleyeyim hocam. Zenginlerin bahçesinde olur.
Heh, evet, zenginlerin bahçesinde olurdu. Bak Allah burada nasip etmiş.
Evet.
Ee, Cenab-ı Allah e, ecdadımıza verdiği bereketten, zenginlikten bizlere lütfetsin inşallah.
Amin. İnşallah. Arkadaşlar görüşürüz. Evet hocamla giriyoruz içeri. Görüşürüz arkadaşlar.